Herkese merhaba, ben Muratcan. Erişimleriniz direkt düşebilir. Bakın, erişimleriniz niye düşebilir diye yanıtlayacağım tabii ki de ama Mosseri'nin şu sözüne bakın.
Specifically focused though on this idea of originality. If you create something from scratch, you should get more credit than if you are resharing something that you found from someone else.
Şimdi bu sözünde orijinal içerik ve repost içeriklerin artık bu platformda yer almayacağını, yani aslında erişim olarak performans elde etmeyeceğini söylüyor Instagram. Şimdi bu ne demek? Ya biraz daha sosyal medya olarak baktığımız zaman yani o kadar çok hesap oluştu ki bir fan sayfaları ya da bazı içerikleri indirip burada paylaşan sayfalar oluştu ve bu kirliliği biraz düzeltmesi gerekiyor ki Instagram içerisine videonun tamamen baktığınızda içerik üreticilerine olabildiğince ortam yaratmak istiyoruz. Evet, bu platform daha önce, eğer bir iki yıl önceye bakarsak arkadaşlarınızla etkileşime geçirebileceğiniz bir platform diye diyebilirdim ama artık Instagram'ın kendisi içerik üreticilerinin platformu olarak göstermeye başladı. Çünkü baştan beri diyorum aslında burada, yani YouTube olsun, Instagram olsun. Zaten bunlara ileride yine değineceğiz ama platformlar ayakta kalabilmesi için iyi içerikler, iyi içerik üretenlere de ihtiyacımız var ve bunun önlemini almak için işte orijinal içeriklere ihtiyacımız var. Şu anda diğer bir sıkıntı TikTok'ta alınan içeriklerin buraya da paylaşılması ve ondan sonra burada da trend haline gelmesi açıkçası çok sıkıntı. Çünkü bazı haber sitelerinde de bazen yorumlarda da görüyorum. Ya TikTok mu tüketiyorum yoksa Instagram Reels mı tüketiyorum, bunun farkında değilim ki haklı bence. Gerçekten haklı. Çünkü TikTok'taki içeriklerin birçoğu burada artık yani Instagram'da mevcut. Tabii ki de orijinal içerik üretiliyor mu derseniz işte bundan dolayı bu sistemi devreye soktular. Tabii ki de kopyala yapıştır içerikler üretenseniz maalesef ki sıkıntı yaşayacaksınız. Fan sayfasıysanız maalesef ki sıkıntı yaşayacaksınız. Ama tabii ki de şöyle bir durum var. Eğer kendiniz içerisinde bir geçişler, animasyonlar, biraz böyle insanlara bu konuda hakkında mesela işte birinin, bir sanatçının işte üç özelliği şeklinde içerikler üretiyorsanız yine performans elde edersiniz. Çünkü siz bir şey ortaya koymuş oluyorsunuz. Burada bir sıkıntımız yok. Bakın bu şekilde yapıyorsanız hiçbir sıkıntınız yok. Ee, bu arada Mosseri'nin bu paylaşımı üzerine birisi yorum yazdı. Peki orijinal içerik olduğunu nasıl anlıyor? Ona da cevap geldi. Bilemiyoruz diye başladı. Fakat şöyle bir durum var. İçerisindeki içeriklere bakarak, içerisindeki yüz veya içerisinde bulunan şeylere bakarak diye cevap verince işte burada demek ki yüzlerimiz veya işte kullandığımız grafiklerin farklı olması veya diğer platformlarda da içerisindeki platformda da kullanılmamasına da dikkat edileceği anlamına geliyor. Bundan dolayı orijinal içerik üretmenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu arada kart da koyacağım.
Eğer Instagram Reels çekmeyi bilmiyorsanız A'dan Z'ye zaten kartlar bölümünde, şu an bilmiyorum nerede ama o yerden tıklayıp bakabilirsiniz. Peki sizlerin yorumu ne? Bu Instagram'ın değişmiş olan algoritma hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü artık orijinal içeriklerin daha çok erişim alma kararı sizce nasıl? Bu konu hakkında yorumlarda tartışalım lütfen. Diğer bir özellik ise Instagram'a etiketleme sistemi. Bunu çok önceden konuştuk. Yani bayağı bir sekiz ay herhalde ya da bir yıl olacak neredeyse. Instagram'da ürünleri etiketleyerek bu ürünler sizin tarafınızdan tıklandıysa, sizin içeriğiniz tarafından tıklandıysa, ürünü satın aldıysa da kullanıcı tabii ki de sizlere bir pay kazandıracak. Bu gerçekten güzel bir durum. Çünkü içeride bir pazar ortamı olacak. Herkes kendi sevdiği ürünü etiketleyip belki bunu satarsa yüzde ikilik, yüzde beşlik artık o raporu bilemeyiz ama siz de kazanmış olacaksınız. Marka da kazanıyor, siz de kazanıyor olacaksınız. Bu ne zaman gelir diye soracaksınız büyük ihtimalle. Fakat bu ne zaman gelir cevabını bilemiyoruz. Bunun konusunda zaten bu yıl içerisinde diyebilirim. Daha önceki videolarımda da Reels'lar ile para kazanma bu yıl içerisinde, belki bu yaz içerisinde de diyebilirim. Ona da cevap olsun tekrardan. Dediğim gibi bu, bu tür bir özellik geliyor. Diğer bir özellik ise Instagram'da kategori belli edebileceksiniz. Artık yani yaptığınız içeriğe topik ayarlayabileceksiniz. Bunu da e, burada paylaştığım gibi artık topik ayarlayabiliyorsunuz. Bu tür bir özellik gelirse de zaten sizlerle yine yeni bir video yaparak paylaşmış olacağım. Evet, bugünlük bu videoda bu kadar. Instagram hakkında daha detaylı bilgiler paylaştığım içeriklerime hem Instagram'dan hem buradan takipte kalabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.